Biliyorsun demek ki.
O zaman e, tavsiyem, e, Başbakanın danışmanlarına da tavsiyem aslında, bu metin yazarlarına özellikle. Bugün Star gazetesinde Osman Can'ın bir yazısı var. Osman Can tabii e, önemli bir insan. Şu anda AK Parti'de de bir görev var değil mi? M Y K içinde mi?
M K Y K üyesi.
M K Y K içinde.
Önemli biri olduğunu e, hissetmişsin ama neden o önemlinin nereden geldiğini galiba M K Y K üyesi oldu.
Yani böyle e, aşağılamalara hiç gerek yok. Osman Can benim tanıdığım da biri.
Aşağılama falan değil.
Daha önce röportaj da yaptığım biri.
Aş, aşağılama, aşağılama falan değil.
Anayasa raportörüyken de görüştüğüm biri.
Aşağı, aşağılama, aşağılama falan değil.
Yazılarını da dikkatle okuyorum.
Ee, burada sonuçta ekran karşısında söz söylüyoruz. Söylediğimiz sözün ayaklarının yere basması lazım.
E, ayaklarımızın yere basması lazım. Ben Osman Can'ın AK Parti'de şu anda bir mevki olduğunu da bilen bir insanım. Yazılarını da takip eden bir insanım. Ama burada aynı zamanda programın amacı bizim fikirlerimizi tartışmamız, karşılıklı birbirimizi alay etmemiz ya da itibarsızlaştırmaya çalışmamız değil.
Doğru.
Şimdi bunu yapmak çok kolay.
Şimdi sen sen burada sen burada benim de benim de benim de dikkatimi
Birkaç defadır dikkatimi çekiyor. Sen bunu okumadın. Ha ha, Huffington Post'u okumadın mı? Okumuyor musun? Falan diye. Yani bunu her gün ben de Osman Can'ın yazısını okudun mu?
hayır okumadım.
Ben şimdi tutup sana Osman Can'ın yazısını okudun mu?
Ama en azından ama ama okusam ama okusam Osman Can'ın e, eğer öneminden bahsedeceksem M Y K ile M K Y K üyeliği
Okumadım mı? Ha ha, gazeteleri okusana mı diyeyim yani.
Osman Can'ın arasındaki.
bunların hangisinde yer aldığını da bilirim, onu söyleyeceksem.
Peki Akif.
E, şunu söyleyeyim sana. Gündemi takip etmemek senin eksikliğin olur. Bir şeyi atladıysan bu senin eksikliğin olur. Bunu söyleyen kişinin eksikliği olmaz. O benim kabahatim değil. Yani kendi eksikliğini benim için bir kabahate dönüştürme çabanı anlamıyorum.
Benim bir eksikliğim yok. Benim bir eksikliğim yok. Ben Osman Can'ı da tanıyorum.
Senin, senin az önce, hayır hayır, senin, senin az önce,
Ne üzerinde çalıştığını da biliyorum. AK Parti'deki görevini de takip ediyorum. Açıklamalarını da takip ediyorum. Ama başka bir şey söyleyeceğim.
senin, senin az önce Başbakanın söylemediği bir sözü söylemiş.